Rastgele çıktın karşıma, yayıncına bağış atıyorum oyun performansına göre. Hmm, bakalım. Nasıl bu kadar sakinsin? Karakterim böyle arkadaşlar. Ben umursamıyorum. Yeni gelenler hep bunu soruyor. Bakın bu bir oyun. Ben oyun için sinir olmuyorum. Benim için önemli değil. Kaybetmek, kazanmak, yüz kere ölmek, adamın chatten yazması. Hani ciddiye almıyorum. Bunlardan önceki olursak bence keseriz. Bende bitkinlik var ya. Direkt Vel'Koz'u atarız. Zaten kaçma skill de yok.
Daha kısa.
Ama bak Malzahar da geliyor. İlk kanı aldık. Bu kadar basit.
İsminde değil, yüreğinde.
Burcun ne? Yengeç burcu. Güzel vurduk ya. Bir levelde beklemiyordum böyle bir şeyi. Bence Vel'Koz'u da alırız. Çünkü şifası gitti. Karşı bot kanser olacak. Ben bir de Merkür falan da alayım bu maçta. Aklın sonunda alalım. Hiç vuramasınlar. Base'e gitmeye gerek var mı? Vel'Koz'u da kesmek istiyorum. Tamam, flash'ı gitti.
Tek görevi geçinmek mi?
Şimdi kule altı ya. Kaysam bir şeyler olacak. Yani stun'a falan gideceğiz. Hedef şu an Vel'Koz. Ama bunu da kesebiliriz. Buradan geriye çıkalım. Malzahar yeni gelmişti ya. Aslında aslında ben vurmuyorum, fark ettiniz. Ben topluyorum. Bizim Sven'imiz hasar çıkarıyor.
Kılıcım kötü bir yol.
Hmm, tutturamadık. O kule, sen ne yaptın ya? Ben buraya gittim, kuleyle vurmaya devam etti. Çok tuhaf değil mi? Çıkamadık menzilinden. Bu maçta ben Merkür almayayım. Şimdi öndeyiz ya. Merkür alsam arada kaldım. Doruk Sada alalım. A D'miz fazla olsun, kesmek daha kolay olur. Vel'Koz'un E'sine W bastığınız zaman hiçbir şey yapamıyor. Bu da öldü. Nerede milyonlar? Şuradan çıkalım. Bot lane bitti şu an. Böyle yaptık ama
Benim için.
Çok zorladık. Olmadı, tamam, flash'ını aldık. Normalde milyonlar olsaydı buradan kayacaktım. Kule hepsini almış ya, kalmamıştı. Şimdi ayakkabı alalım, yağ gibi kayalım. Bunlar altı olmadığı sürece çok sorun olmuyor. Mağazaların kitlemesi var ya, tek sıkıntı o. Malzahar kitlerse belki o da zıplatır. W falan da açamam, o, o şekilde keserler. Güzel, flash'ı gitti. Bunu da alırız. Milyonlar gelsin. Şuradan çıkalım. Dev gelecek mi? Gelmeyecek galiba. Geldi. Bu da öldü. Maç bitti bence şu an. Mid'den daha güzel oldu ya. Artık Yasuo'ya botta oynayayım. Şimdi altıda olacağız. Çok daha zevkli olacak. Bak direkt kayacağım. Karşı takım milyonları da geliyor. Ama yukarı kaçmayın. Oldu mu şimdi? Çalamadık ama bunu kestik. Tamam, flash'ını aldık bunun da. Eko geri dönsene. Dönmeyeceğim mi? Adam ölmeyi bekliyor galiba.
Tekrarlanamaz.
Eko öleceksin. Ne yapıyor bu? Öldü. E, tuşlara gittin. Ben dokunamadım bile. Malzahar şimdi altı olacak. Acaba denesek mi son kez? Vel'Koz'u kesme ihtimalimiz var. Tam pasifi de gitti. Oo, bitti burası. Şu an e, hesabın ligi altın bir arkadaşlar. Hani merak edenler varsa ben çok şey hep rank soruyor ama esnek görüyoruz Twitch'teki abonelerle birlikte. Ya siz de katılabiliyorsunuz. Abonelik aldığınız zaman şansınız oluyor. Şimdi itemim var ya, kalkan yiyeyim. Direkt gideceğim üstlerine. Ama ya da direkt gitmeyelim. Ultisi var. Boşuna zorlamayayım şimdi. Yoksa bayağı para veririm öldüğüm zaman. Öldü. Öleceksin.
Vel'Koz öldün. Kalkayım var zaten, ölmeyecektim. Karşı takım bir şey de yazmıyor chatten. Ama A D C alsak böyle olmayacaktı. Dakikadan fazla killimiz var şu an. Yine öldü adam. <laughs> Adam ölmek için geliyor artık. Ben de base'e gideyim. Hemen gidip karşıma döneyim o zaman. Birazcık daha kasalım. Direkt de yemezsin ya. Hemen ulti basıyor. Tutuştur da atıyor. Güzel, ölmedik. Aa nasıl ya? Nasıl öldüm? Ejder'e mi gitti bunlar? Yok, gitmemişler. Öldüm. Bu maçta civalı lazım bize. Bunu fark ettim. Lane'i kazansak bile kombolar olduğu için bunu yapıyorlar. Bizim de kombomuz var tabi. Bunu yaparsak biz de alırız. Geliyorum, ultisi var tabi. Bu kaçacaktır ya. Acaba Rengar'ı birebir de keser mi? E'sini de kullanmıyor. Aa, olmadı. Ama kestik. Ulti basar diye attım geriye. Basmadı da. Bot report please. Hep böyle oluyor ya. Bir taraf böyle kaybettiği zaman zaten bir tarafın kaybetmesi gerekiyor. Ya bir taraf kazansın diye. Adamlar bilerek ölmediler ki. Bak adam niye yazmış? Ya sanki adam geldi böyle. Gel beni kes diye. Üstüme üstüme geldi gibi. üç K yakın para birikti ya. Zorlamadan base'e mi gitsem acaba? Yine aç gözlük yapıyorum. Eko kesin alacak. Hortumun olması gerekiyordu. Şunu ben bir yiyeyim. Öne kesti galiba. Evet kesti. Tamam, asistimizi aldık. İlk item hayat almadım. İlk item olarak kalkan aldık. Son hayat aldım. Şimdi ebedi alıyorum. Ee, şey alacağım. Civalı kuşak alacağım. Yoksa beni kesebilirler. Bir manzara ultisine bakıyor çünkü. Şimdi item olarak da domineye gideceğim. Tam gece kesmek zor oluyor ya, baksanıza çok zırh azmış. Random falan da almış. Tam bizi kantılamak için. Ne ejderi çıkıyor? Bulut çıkıyormuş. Çok işime yaramaz. Keşke alev olsaydı. Oo, geliyorum. üç kişi var burada.
Ama bak onu yapmayın. Ya öldüm değil mi? Tutuştur yemeseydim ölmeyecektim. Bir dahakine böyle önden dalmayacağım. Bizim yöneye bekleyeceğim. Ulti kombosu yapalım. Bunların ikisini alsam nasıl olur? Ya tam Q atmıştım. Şunu bir keselim o zaman. Ulti buna atacağım. En başta atacaktım. Çok geç kaldım. Tahm Kench çivili mi almış? Kendimi kestim sanki. Dikenliliği vardı. Hadi milyonlar neredesiniz? Benim kaymam gerekiyor. Bu da öldü. Bunu da alırız. Çünkü civa yatağım var. Tabi bu sefer zorlamayayım şimdi. Kule altıyız ya, direkt keser. Bence artık son fight'ı yapalım. Sürekli farmlıyorum. Çok farmımız olmuş ama on sekiz level olamadık. Niye böyle oldu acaba? Hadi bence combo yapalım artık. Ama bir şey bekleyelim Viego'yu falan. Hepsi de olsun. Kule altı da girmeyelim bunlara ya. Kesin ölürüz yani. Bir Q'yu stackleyelim bundan. Penta attık. Vay be. Beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum böyle olmasını. Karşıdaki hemen sur verdi.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?